Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, video sunacağım arkadaşlar. Agori oynuyoruz. E, bu aralar çok ünlü olan oyun arkadaşlar. E, bakayım bir bölüm atayım dedim. Yani birinci bölüm atmıştım. Baktım güzel, izleyenler oldu ve e, beğenenler oldu arkadaşlar. Ben de videosunu bir daha çekeyim dedim. İkinci bölümünü atayım. Eğer istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi like atmayı unutmayın ve Facebook e, sayfamı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Ee, videolarımı beğenmeyi izliyorsanız yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de buna göre e, sizlerden e, destek aldığımı bildiğim için oynuyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yola devam. Ee, dediğimiz gibi her zaman gibi e, devam edeceğiz arkadaşlar ve en sonunda iktidar H D P'ye yenildik. Ee, ama sorun yok. Biz yeneceğiz inşallah. Ee, FIFA arkadaşlar, eğer isterseniz sizlerle beraber Agori'yi oynayabiliriz. Ücretsiz oyun, zaten birçoğunuz bilir. Ee, internetten oynanıyor. Parayla falan değil. Hiç zaten para falan da verilmiyor. Ee, internetten oynuyorsunuz. Ee, tabii ki mobil oyunu da var. Android'de var. Aa, neydi? Arkadaşlar bir şey oldu. Ee, neyse ben yeniden başlatayım. Size kısa bir bilgi vereyim, zaten bilenler bilir. İlk oynayanlar da öğrensin. Arkadaşlar dediğim gibi işte ee, fazla işte zor oyun değil, kolay oyun. Yani sevilen, çok oynanılan oyun. Yani benim de hoşuma gitti arkadaşlar. Hiç öyle kötü bir oyun değil. Güzel bir oyun. Ee, yabancılar oynuyor mu bilmiyorum ama oynayanlar vardı tabii ki. Ama çoğunlukla Türkler oynadığını biliyorum. Ya da bizi Türkler serisine attığını söyleyebilirim. Öyle bir şey de olabilir. Tam olarak bir oyun hakkında fazla bir bilgim yok. Ama dediğim gibi e, oyunumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar e, bu benim yirminci videom. Biliyorsunuz e, bundan önceki videom neydi? Minecraft çekmiştim, serisine başlamıştım. Ee, bir arkadaşım söylemişti. Onun ismini unuttum. Ama kardeşim sen bana söylemiştin, senin isminde ee, şey yapacağım. Bizi yediler. Bu arada senin ismini hatırladığım zaman söyleyeceğim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ee, ve ne diyeyim? Ee, dediğim gibi arkadaşlar çok güzel bir oyun. Kötü bir oyun değil. Eee Ee, evet arkadaşlar, bu arada Ahmet arkadaşımıza da teşekkür ederiz. Ee, kanalımı takip ediyor, videolarımı izliyor. Buradan teşekkür ederim. Dedi abi ismimi söyler misin videoda? Bir de Berkan arkadaşımız söylemişti. Abi videoda ismimi söyler misin? Ama burada değil tabii ki. Herhangi bir videoda değil. Ee, şeyde söyle söylemişti. Minecraft serisinde söylemişti. Çünkü o istemişti arkadaşlar Minecraft serisine başladı diye. Ee, söyleyeceğim arka kardeşim. Ee, ismi neydi? Hemen hatırlayayım. Ee, Berkay'dı. Berkan mıydı? Berkay mıydı? Neydi? Ve e, Ahmet herhalde. Ahmet arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. O da ismini söyler misin abi demişti. Onun da ismini söyledim.
Ee, ve arkadaşlar hepinize dediğim gibi hiçbir sorun yok. Yolumuza devam edeceğiz ve ya olamaz böyle ya. Bu video arkadaşlar çok uzun olmayacak zaten. beş dakikalık falan olacak. Ee, zaten normal bir oyun ya. Yani herkesin bildiği bir oyun. Bu arkadaş, bu arada arkadaşlar dediğim gibi işte isterseniz sizinle de oyun oynayabiliriz. Ee, Skype'tan da e, konuşarak oynayabiliriz. He, bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim Skype çökmüştü. Dediğim gibi e, o Skype'ı nasıl... Hayır. Hayır. Oh. Dediğim gibi. Neyse şurayı bir ben bir geçeyim. Ya Türkiye yürü git ya. Lan. Üh, o ne lan öyle? Oğlum Türkiye yürü git ya. Neyse arkadaşlar dediğim gibi benden bu kadar, görüşmek üzere ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, bana yardımcı olun. Skype'da ben Facebook üzerinden giriş yapıyordum ama e, artık giriş yapamıyorum çünkü Facebook üzerinden giriş yap diye bir şey yok. O yüzden giriş yapamıyorum çünkü benim Skype'ım çökmüştü, onu da söyleyeyim arkadaşlar. E, eğer onun bir kolay yolu varsa söyleyin, giriş yapayım. Skype'tan da konuşarak sizinle oyun oynayabiliriz, video çekebiliriz, sıkıntı yok. E, benden bu kadar arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve Facebook sayfamı da beğenmeyi unutmayın. Onun da linkini aşağıda veririm arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.